Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika ters olmuş. Evet, bugün sizlerle birlikte bir şey test edeceğim. Şu yeni çıkmış ya da eskiden beri vardı bilmiyorum. Ama şurada yeni yazıyor gördüğünüz gibi. Hemen şimdi tadına bakacağım. Bu arada yeni bir sürü video attım. İzlemeyi de unutmayın. Şöyle dudak var bakın. Tadı müthiş. Şunun tadına bakıyorum. Bir. İlkten direkt acı bir şey geliyor gibi. Ama sonra çok tatlı oluyor. Gitar var. Gitarın tadına bakalım. Bunlar çok olmuyor. İsterseniz ben düşünmüyorum. Üzüm. Bunun direkt üzüm tadı var yalnız. Test etmenize var. Sondan bir kötü bir tat bıraktı. Bir tane çikolatamız varmış ama onu ben içeride unuttum. O yüzden hemen alıp geliyorum. Bir de şöyle bir çikolata yeni mi çıkmış? Eskiden beri var mıydı? Bilmiyorum ama ben hayatımda ilk defa görüp ilk defa tutuyorum. Bakar mısınız şuna? Şekli müthiş, hemen ısırıyorum. Öyle bu. Şöyle. Bir dakika yaklaştırayım. Çok güzel. Arkadaşlar kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Müthiş. Zaten hayatta ikisini yememe rağmen buna 9, buna ise 10 veriyorum. Gerçekten. Tebrik ediyorum. Bir sürü şey, güzel şeyler yapmışlar. Arkadaşlar. Bir tane yeni kolonya, yeni şeyler aldım. Onlara da hemen bakalım. Getireyim.
Evet, ben etiketlerini çıkardım. Merak ettim. O yüzden çıkardım ama yine taptaze duruyor. Böyle bir şey, bir tane çilekli lip balm. Ben süreyim. Anne! Annem de orada internet bakıyor. Çok şık. Şimdi ben sürüyorum. Şöyle aynam var bir tane. Bakarak ona süreceğim. Evet, çok güzel. Şöyle silip yani şu şekilde ıslak mendilde daha güzel gözüktü. Şöyle renk var bir tane. Bakayım. Bu çok renk vereceğini düşünüyorum ya. Az renk verdi düşündüm de ama müthiş, diğerinden daha fazla verdi. Göstereyim bir dakika. Şu şekil. Ama kokular müthiş. Keşke koklatabilsem size. Şu çilekli, şu şeyle vişneli, bu da kirazlı. Kirazlı rengi. Ben bakıyorum. Ondan bu da bu renk böyle. Bitti, bu da bu renk böyle arkadaşlar oldu. Şimdi şöyle bir çilekli aseton almış annem. Ama kokusu çok merak etti. Daha gördünüz daha değil mi? Şurası da. Uf, ne kadar dümdüz çilek kokuyor gerçekten.
Keşke koklatabilsem size. Hem aseton hem çilek kokusu. Diyor ki ama okuyayım şuradaki yazıyı. Besleyici etkiliyle hassas tırnakları kurutmadan temizler. Çilekli, nemlendirici ve besleyici aseton diyorlar. İnanmıyoruz. Şaka şaka inanıyoruz tabii ki. Çünkü çilek kokusu gerçekten gelmeseydi inanırdım. Şöyle bir tane tarak var arkadaşlar. Şöyle güzel tarıyor bu, bakayım. Oh, burada. Daha bir saat olduğu için uyanalı. Bir saat için ne kadar video attım arkadaşlar. Bakın lütfen abone olmayı da unutmayın. Ben saçımı tarıyorum ama yeni kalktım sayılır olduğu için çıtır bazı saçlarım. Ama yine bitir. Şimdi şunu tadına bakın. Of ne kadar ağır ya daha yedi. Of arkadaşlar. Burada belli oluyor. Çok güzel kokuyor. Gerçekten kesinlikle alın arkadaşlar. Böyle şey aldım. Şöyle bir tane kolonya var. Yeni karlı. Bir de şöyle tada bakalım. Ay tadı diyorum ya. Kokusu da uçacak gidecek diyor. Arkadaşlar tabii ki şey yaparsanız hangisi daha pahalı videosu da gelecektir. O da bugün atayım mı? İki tane kolonya var. Hatta bu videodan sonra bir dakika bile geçmeden bu yükleyici direkt atalım mı? Atalım hadi ya. Hadi ya. Evet arkadaşlar, onu yapmam için sonra gideceğim. Çünkü hızlıca bir şekilde videoyu kapatmam lazım. Öpüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.